Arkadaşlar balkondaydı, hatırlıyorsunuz. İndirmiş yavrularını. Gel pis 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 pis. Kızım gel yanıma gel. Bakın derin bir yarası vardı burada. Tamamen iyileşti. Bir sorun kalmadı. Ama yavrularını bugün balkondan indirmiş. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Belki hatırlayacaksınız. Şurada etrafını şeritle kapatmıştım. Şerit çekmiştim buraya. Bu bölgeye bir şerit çekmiştim. Aşağı indirmiş ama direkt arabanın altına koymuş. Gel. Pis, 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 pis. Yavru kediler böyle arkadaşlar. İlk fırsatta hemen arabaların altına saklanıyorlar. Sanırsam güvenli olduğunu düşünüyorlar araç altlarını. Ama en tehlikeli yeri burası. Acıkmışlar. Yavru kedilerin burada olduğunu bilmiyordum. Bilseydim temkinli gelirdim. Yanımda şu an yalnızca haşlanmış tavuk var. Pis, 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 pis. Onu da yerler ama acıkmışlar çünkü. Pis, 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 pis. <laughs> Şunun güzelliğine bakın. Gel buraya. Gel. Uzun zamandır görmüyordum balkonda oldukları için. Yalnızca anne kedinin yemeğini veriyordum, uzaklaşıyordum. Anne kediyi çağırıyordum, hatırlıyorsunuz. Balkondan aşağıya iniyordu. Yemeğini verip gidiyordum. Pis, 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 pis. Gel kızım gel. Şimdi yemeklerini hazırlayalım tabakta. Yavru kediler de dışarıya çıksın. Bakın görüyor musunuz? İlk yapacakları iş korktukları an araba motoruna girmek. Yavru kediler böyle.
Şimdi anne kedi için biraz sulu bir tavuk hazırlamıştım süt yapsın diye. Yavrulara da kısmet oldu. Yavru kediler de yesin. Bunun içinde kemik yok arkadaşlar. Hepsini küçük küçük parçaladım tüm tavuğun. Kemiklerin hepsini ayırdım, attım. Ama hala tehlikedeler. Bakın diğeri yok. Bakın gördünüz mü? Araç motorundan indi. Hemen alışıyorlar araç motoruna. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Yakalayamadık bu sefer. Pis, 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 pis.
Tabaktaki yemeği fark etmedi hala. Gel buraya gel, bak burada yemek bak. Çok küçükler arkadaşlar. O yüzden bilmiyorlar yemeği. Bugün tavuk yesinler. Paylaşmak istemiyordum üzülmemeniz için ama yavru kedilerden ikisini erkek kedi öldürdü. Çok mu yağlı geldi? Ha? Bunları tekrar balkona almayı deneyeceğim. Anne kedi muhtemelen tekrar indirecektir ama biraz daha büyüseler çok iyi olur. Bir 20 gün kadar daha balkonda kalsalar yeterli. Bakın balkon hemen şurası. Anne kedi şu ağaçtan çıkıyordu balkona. Şuradan tekrar bırakacağım oraya. Şu an karınları tok olduğu için anne kedi indirmez.
Sen gel bakalım. Bunu alalım yukarıya önce. Tamam, birini aldım balkona. Şu an bağırıyor orada. Bakın sesi geliyor balkondan. Sen de gel. Anne kedi kızıyor bana. Tamam, bunu da alalım. Bakın oradan bağırıyor. Bakın görüyor musunuz? Beni indir diyor. Hayır, burası tehlikeli. Sakın bir daha inme. Bunu da alalım şimdi. Pis, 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 pis. Kaçtı. Tamam. Bunu da yakaladım. Bunu da bırakalım yukarıya. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi anne kediyi de gönderelim oraya. Gel kızım, gel. Gel. Hadi git bebeklerin yanına git. Git hadi. Hadi git. Git bebeklerin yanına hadi. Git hadi. Anne kediyi yakalayıp ağacın üzerine indirdim, bana kızıyor. Git hadi bebeklerine. Git. Hadi git. Git hadi git. Git hadi. Hadi git. Git. Git hadi. Git bebeklerinin yanına. Git. Hadi git. Git hadi. Hadi git. Hop, tamam. Bir süre daha burada kalmalılar arkadaşlar. Hatta yemeği de oraya bırakalım. Orada yemeklerini yesinler. Bunu da oraya alacağım. Anne kedi tekrar indi. Bebekler orada. Benim oraya çıktığımı siz göremiyorsunuz arkadaşlar. Çekimi tek başıma yaptığım için. Bakın oradan bana bakıyorlar. Tamam, yemeklerini de bıraktım oraya. Yesinler. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
Git bebeklerinin yanına. Git. Hadi git yavrularının yanına. Hayır inme. Hayır. İnatla iniyor. Bu balkonda büyüdüler arkadaşlar. Endişelenmeyin, düşmezler. Orası en güvenli yer.
Ha şey.
Eğer ki anne kedi indirmezse çok güzel olur. Zamanla yavru kediler burayı öğrenecek arkadaşlar. Buradan inip çıkmayı öğrenecekler. Kendileri inip tekrar kendileri yukarıya çıkar buradan. Sen kızdın mı bana? Gel. Gel. Anne kedi sanki biraz küstü bana. Ama burada ölür bebeklerin arabanın altında. Bunu yapmazsam arkadaşlar ilk yapacakları iş, kızıyor bana bakın. Arabanın marşına basarlar, yavru kedileri alıp götürürler. Çünkü araba motoruna giriyor yavru kediler. Bağırıyorlar şimdi. Hadi git bebeklerine hadi. Hadi git hadi. Git hadi. Git hadi. Git hadi git. Seni çağırıyorlar hadi. Hadi git. Git hadi. Git hadi. Bakın gidiyor. Yavruları çağırıyor. Hadi git. Git bebeklerine hadi. Hadi git. İşte kavuşma anı. Bakın tekrar alıp aşağı indirecek. Ensesinden tutuyor hemen. İndirirse çok kötü olur. İndirmemesi gerekiyor. Şimdi yemeği orada gördü, çok güzel. Oraya bıraktım yemeği, yemeye devam ediyor. Tamam, olay bitti. Tamam, çok güzel. Yukarıda yemek olduğunu gördü ya anne kedi. Dokunmaz yavrularına, orada kalır. Karnı tamamen doyarsa geçer orada uyur. İlerleyen günlerde videoları gelir arkadaşlar. Şimdilik bitirelim videoyu. Anne kedi tamamen karnını doyursun, uyusun orada.